Merhaba selamlar teknoloji severler. Çin'den siparişler serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle bir kutu var elimde. Bu kutunun içerisinde otuz iki kuruşa aldığım, evet inanmayacaksınız ama ekrana şu anda koyuyorum. otuz iki kuruşa aldığım ev, yani oda kamerası var arkadaşlar. Hani çocuğunuz falan varsa, bebeğiniz varsa işte beşiğinize bunu yapıştırıp telefondan kontrol edebildiğiniz güzel bir uygulaması da var. Şimdi bunları kutusundan çıkaracağım ve bakalım bizlere ne gibi özellikler sunuyor, kalitesi falan nasıl, hep birlikte beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Kanala da abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için lütfen bildirimleri de açın dostlarım. Şimdi hep beraber kutu açılımına geçelim. Dostlarım kutumuzun açılma anına geldik. Şöyle yakından göstereyim. Hani Çin'den geldiği buradan belli. Çince rakamlar falan filan var. Rakam diyorum işte, kelimeler. Zaten P T T'den geçerken şurayı bir böyle cımcıklamışlar yani. Ben hemen şöyle çizeyimi atıyorum abi çapraz bir şekilde. Direkt kutuyu şöyle seri bir şekilde açmak istiyorum hocam. Çok haşin ve gaddar bir erkek olduğum için saniyesinde açtım. Normalde çok sağlam bantlamışlar. Şöyle bir kutu geliyor. Bunu hemen çıkarıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar şöyle bir tane kamera var. Hemen çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde. Yani bunun arkası e, büyük ihtimalle mıknatıslı. Bakalım şöyle yapışacak mı? Bakın görmüş olduğunuz gibi. Odanızda mesela bebeğiniz var abi. E, bebek sahibisiniz veya çocuk sahibisiniz artık. Çocuğunuz küçük yaşta. Hani odasında ne olup bittiğini görmek için mesela beşik diyelim ki metaldir. Metali tak bunu atarsınız. Telefondan da kontrol eden bir uygulaması var. Onu da göstereceğim. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Ee, onun için bence güzel bir şey ya. Tam otuz iki kuruşa geldi abi. Hani indirim kuponu vardı ama maalesef on beş lirada vergi ödedik. Vergiler zaten belimizi bükmeye devam ediyor. Burada şarj edebileceğiniz bir kablo bulunmakta arkadaşlar. U S B'ye e, micro U S B bir şarj, şarj kablomuz bulunmakta. Adaptör çıkmıyor. Burada da yine kısa olan e, kablomuz bulunmakta. Şimdi bunları bir kenara ayırıyorum. Şu bilgiyi de vereyim. Kablo ile beraber şarja taktığınızda, yani odadayken kabloyu taktığınızda prize e, sınırsız kullanabiliyorsunuz e, makineyi, kamerayı. Ancak şarj edip kullandığınız zaman da bir iki saat e, ömrü var. Bu da şunu şöyle yaptığınız zaman bir aparat görevi, hani bir tripod görevi görüyor. Şu da mıknatıslı, e, yapışkanlı. Yapışkan bölgesi de burada. Mesela şöyle gösterelim. Mesela şuna yapıştırayım şöyle hocam. Hatta yarısını yapıştırdım. Bayağı yapışkanı da sağlam arkadaşlar bu arada. Bak çıkmıyor. Zor çıkıyor. Neyse. Bunu bir kenara bırakayım. Şimdi kutu içeriğinden şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunu e, başka bir şey yok zaten kutunun içinde. Şöyle gördüğünüz gibi Silikonlar var. Bunu arkadaşlar e, okuyarak nasıl kurulum yapacağınızı anlayabiliyorsunuz ama bunu e, bir kenara bırakıyorum. Ben size en basit, en kolay yoldan kurulumu göstereceğim.
Cihazı kurmadan önce teknik özelliklere kısa bir göz atalım arkadaşlar. Bu minik kameramızın ismi birazcık uzun. A L L Y A dokuz bin seksen Mini Wi-Fi olarak geçmekte. Cihazımızın merceği bin seksen piksel H D bir çözünürlükte geliyor. Ayrıca mikrofon desteğimiz de bulunmakta. Gece görüş için de uyumlu. Yani gece gündüz fark etmeksizin sürekli olarak çekim yapma şansını sizlere veriyor. Cihazımızın üstünde iki adet tuş bulunmakta. Açma kapama ve gece görüş için mod tuşumuz mevcut. Micro S D kart desteği sayesinde çekimlerinizi depolayabilirsiniz. Depolama kapasitesi ise yüz yirmi sekiz gigabayt olarak belirlenmiş. Ayrıca manyetik çekim tripod ile de kameranızı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu da gayet güzel olmuş.
Şimdi telefonumu şöyle bir alayım. Telefonuma indirmem gereken bir uygulama var arkadaşlar. Little Stars. Bunu açıklama kısmına ben ekliyorum. Uygulamam nerede? Hemen bakayım şuradan. Evet. Little Stars uygulamasını yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Little Stars'ı yükledik. Buradan Add Device demeden önce cihazımızın Wi-Fi bölümünü açmam lazım. Şimdi şurada On Off diye bir bölüm var. Kameram netlerse evet. Buna bastım. Bakın mavi ışık yandı. Wi-Fi ile çalıştığını bizlere gösteriyor. Mavi ışık yandıktan sonra buradan Add Device diyorum arkadaşlar. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Bu Wi-Fi sistemiyle çalışıyor. Telefonumun Wi-Fi bölümüne giriyorum. Dostlar taramayı yaptıktan sonra şu gördüğünüz A C C yani uzun olan barkodlu şöyle kodlu, e, bizim kameramızın Wi-Fi'si. Bunu kopyalamamız gerekiyor. Buradaki metni aynı olan A C C yazıyı kopyalayıp telefonumuzdaki Little Stars uygulamamıza yapıştırmamız gerekiyor. Hemen kopyalayıp geliyorum. Şimdi dostlar Wi-Fi'me geliyorum. A C C'ye bağlandım. Kameramıza bağlandım. Buradan da A C C'ye girdim. Onaylandı. Şu sol üstte basarak kameram aktif mi görüyorum. Şu anda kuzenim yanımda beni çekiyor. Şöyle siz de buradan izleyebilirsiniz. Kamerayı ver abi bana. Bak şimdi. Kamerayı aldım bak. Kamera burada. Hatta şöyle telefonu da çekiyorum. Görüyorsunuz. Şimdi kuzenimi çekiyorum burada. Bakalım gözükecek mi? Şu an <laughs> yamuk çıkıyor biraz.
Merhaba.
<laughs>
Göze göremiyoruz. Bak tam iki tuş var.
Şu an dur şöyle.
İki tuşun ortasına getir parmağı.
Aynen kanka. Şu an mesela düz oldu. Bence görüntü falan da gayet iyi arkadaşlar. Bakın şöyle biraz daha net diyelim.
otuz iki kuruşa alınacak en iyi kamera.
<laughs> otuz iki kuruşa alınacak en iyi kamera bak. Mesela şöyle kendimi çekeyim diyeceğim de.
Kardeşim burada bunu iki yüz liraya alamazsın.
Oğlum ter, ter çıkıyor. Bunun zaten normalde e, fiyatı kaç? yüz elli lira falandı. Şu an mesela Full H D yaptım abi. Mesela kasma donma yok arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Şu an mesela kasma donma yok. Mesela şu anda Nurullah çekmeye devam ediyor. Sence nasıl abi ya? Bence çok iyi.
Çok iyi, kalitesi de çok iyi zaten. Dış e, dış malzemesine baktığım zaman gayet kaliteli. Yani kullanışlı bir şey yapmışlar.
Aynen öyle.
Ve çok ucuz ya, aşırı ucuz.
Bence de çok iyi. Aşırı ucuz abi yani gerçekten hani tabii Çin'den alıyorsunuz, gelmesi vesaire uzun sürüyor ama indirim kuponlarını kesinlikle kovalayın derim arkadaşlar.
Yani.
Biraz daha çek abi kalitesini falan, insanlar bir görsün, yorumlarınızı falan bir yapın abi. Bakın kasma donma kesinlikle olmuyor ya. Şu an mesela telefonu çeviriyorum. <laughs> Gayet iyi arkadaşlar ya. Bu kamera hakkında yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Ee, videonun altına yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Hatta şuradan da sizlere selam göndereyim. <laughs> Selfie, selfie koy kanka. <laughs> Bak, gayet iyi ya. Dostlar bu video bu kadardı. Ürünün linkini e, açıklama kısmına bırakıyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bu serinin devamı kesinlikle gelecektir. Kendinize çok iyi bakın.